Kanalımıza hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolar hakkında yorumlarınızı merak ediyorum.
Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hyundai Accent admire iki bin altı model aracımın e, iki bin bir yılında almıştım ve bu yıllık kullanım serüvenim ve neler yaşadığımı sizlerle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bu aracı aldığımda ilk dizel aracımdı. Hatta ilk değil, e, pardon yanlış söyledim. İkinci dizel, ilk dizel aracım Dine'ydi. iki bin dokuz model. E, diğer i yirmi L P G'liydi kullandığım araç. Ondan sonra buna geçtim. E, şimdi kullanım deneyimlerimi sizlerle aktarmak istiyorum. bir beşler ilk çalıştıkları zaman araçlar sesli bir şekilde çalışma yapıyor değerli dostlar. Bu sesten dolayı ilk bir, bir dakika, bir buçuk, iki dakika ses. Daha sonra yağlama yaptıktan sonra bu seslenmeden kesiyor. Arkadaşlar, ben ilk aracımı aldığımda aracın yağını, trigger kayışını, V kayışını, devir daimini, üst kapağını, hortumunu, e, değiştirdim. Bunu neden yaptım sizlere söyleyeyim. Daha önceki, e, aldığım şahıs kaç sene kullandı artık, on sene on beş sene mi kullandı artık, kaç sene kullandı bilmiyorum. Ben yağını suyunu değiştirdim dedi ama ben kendim yağını da değiştirdim. E, yağını petrol ofisi aldım ama pek memnun kalmadım. beş otuz yağını almıştım. E, V kayışı falan da gittim Ankara İvedik'te bir, e, bilindik bir center'da, şimdi ismini verip reklam yapmak istemiyorum. Orada değiştirdim. E, değiştirdikten sonra aracım, e, şeyinde, e, kulaklarda kopma olduğu söylendi. Onu da değiştirdim. Onu yalnız çıkma aldım. Çıkma orijinaller yedi yüz elli idi o zamanlar. Çıkmalar beş yüz müydü altı yüz müydü öyle bir şey. Hatta bin liraydı herhalde çıkmalar, şey orijinaller. Neyse bunu değiştirdim. altı yüz lira falan verdim. İvedik, e, Yıldız Sanayi sitesindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam Yaşarlar'dı. Hani bunu da söylüyorum ki o abimiz çok değerli bir insan. Hani, e, çok beğendiğim için söylüyorum. E, şimdi işte devir daimi değiştirdim. İşte bu, e, Shell'in antifrizi suyunu aldım. Antifriz, şey, antifrizi Shell aldım. E, radyatör için. O diğerlerine göre daha iyi oluyor. Şimdi sizlere de burada bir şey, bir dipnot iletmek istiyorum. E, şimdi aracınızda su varsa, çamurlu su, hani suyla bu aracın radyatör aksamı kullanıyorsa, hani motor soğutma suyu, e, su varsa siz suyla devam edin. Eğer antifriz kullandıysa eğer antifrize devam etmenizde fayda var arkadaşlar. Çünkü bunda ne oluyor onu da anlatayım. Eğer siz toprak yerine Şey, su yerine antifrizi değiştirdiğin zaman e, bu su zamanla erozyona uğratıyor işte e, hortumlarda falan. Oradan suyunuz patlar, hortumlar patlar. Belli bir aksamlarda erozyona uğrayabilir. Hani eskiden pek antifriz kullanımı olmuyordu. Normal şey kullanıyorlardı, su kullanıyorlardı. E, burada su pas yapıyor. İçindeki o şey çamurlaşma falan oluyor devamlı gidip gele gidip gele. Bu da parçaların içinde şey, erozyonlar oluyor. Filtre tıkanıyor, şu tıkanıyor, bu tıkanıyor. Sıkıntılı durum oluyor. Neyse arkadaşlar bunları da hallettim. Patlayan, yani patlak, şişen, e, eskimiş olan boruları falan da değiştirdim. Plastik borularını. İşte e, köşeden usta değiştirirken o e, bunlarda bir beşlerde şey oluyor. Turbo oluyor. Turbonun şeyini sökmüş, oradan bir şey yapmış. O biraz tıkırdıyordu. Bunun içindeki e, bazen tıkırdama ses gelir. Bu lifter veya sübaptan değil değerli arkadaşlar. Bunların e, genel sebep anatomisi içindeki parçalar tıkırdama yapar. Sübap vurduğu zaman çığ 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 diye ses gelir. Neyse ben de gittim bu arkadaşlara, bu İvedik'teki center'a. Arkadaş dedi ki bunda dedi sübap şey var dedi. Abi dedim nasıl olur, araba yağ gibi gidiyor, ses de gelmiyor. O da dedi sübaplarda. Hadi o da kendine iş buluyor. Ben kendime eminim. Ya kimseye de iftira atmıyorum, bildiğim şey. Ben bu aracı Eksper'de gösterdim. Motor ustasına üç dört yere gösterdim. E, dört ustadan dördü de motorda herhangi bir sıkıntı olmadığını söyledi. Ben de gidip geliyorum bu araçla. Adam bana diyor bunun diyor sübaplarında sıkıntı var. Sübabı, sübapları şey oluyor. Neyse ben de gittim başka bir ustaya sordum. İyi bir usta mı? Şaşmaz'a. İbrahim Usta'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Ya bunları da söyleyeyim ki lazım olan arkadaşlar belki ee, sormak için videomu izlerler. E, bundan mütevellit onlara bir yardımımız dokunursa ne mutlu bana arkadaşlar. Neyse bu işlemi de hallettim. Tamam mı? dört kişiye de ustaya da sordum. Bakın dört senedir de şey sesi kullan. Bunlar biraz sesli çalışıyor. Herhalde beni düşürecekti Tonga'ya. Arkadaşlar Tonga'ya düşürecekti bu usta. Şeyde İvedik'te center'ı olan usta. Ee, neyse oradan da geçtim. Bu işi de hallettim. Güzelce e, yağlama, yağımı, suyumu falan hepsini değiştirdim. Güzelce hiçbir sıkıntım kalmadı. Şimdi aracım yağ gibi kaynıyor. Gidiyor, geliyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bir de e, şunu söyleyeceğim. Aracın konfor olarak pek öyle bir konforlu bir araç değil. Daha önceki araçlarda kullanmıştım. i yirmi kullandım mesela. O da güzel konforluydu buna göre. Yani fazla bir konfor beklemeyin yani. Bu düşük paket. Şimdi Admire'lerde üç tane paket oluyor. Bir güvenlik paket, bir normal paket. E, iki tane pardon. Bir normal, bir de güvenlik paketi. Benimki sade. Bir tane güvenlik airbag var. Güvenlik pakette iki airbag, bir A B S var. Anladınız mı arkadaşlar? Bunlarda bu farklar var. Bir de bir altılarda çift fan varmış. Öyle biliyorum. Gruptan öğrendim bunu da. Tabi bilmiyorsam da tam araştırıp bulabilirsiniz değerli dostlar. Neyse bu işlemleri falan hallettim ben. Arabayı şöyle bir toparladım. Kullandığım süre içerisinde en iyi özelliklerini ben size söyleyeyim. Beni hiçbir zaman yolda bırakmadı.
Arızalanmadı. Motor arızası falan vermedi. Sanayiye gitmişimdir. Arabayı sürtmüşümdür. İşte ee, ne bileyim yağ lazım olmuş, su lazım olmuştur. Arabanın içindeki ambiyans yaptırmışımdır. Ses sistemine baktırmışımdır. Hani ses sistemini toparlıyoruz arkadaşlar. Onlara baktırmışımdır. Şimdi bu videoda da ambiyans sistemini koymak isterim. Hani bir e, videonun sonuna veya ortasına onu da koyacağım. Yani bunları kontrol etmek için gitmişimdir sanayiye. Öyle zaten e, bulunduğum yer, ben Sincan tarafında oturuyorum arkadaşlar. Buradan Sincan'daki arkadaşlara da selam olsun. E, burada öyle pek fazla e, şey yok. Yani Hyundai'den anlayan adam yok. Şaşmaz'a gideceksin. Allah'a çok şükür de herhangi bir e, başımıza artacak bir arıza, bir sıkıntı rastlamadım. Mesela önce, öncekinde Linea konu bir sürü arızaydı. i yirmide de rastlamadım ama sat, sattık yani. Neyse arkadaşlar, bunları da hallettik. Anladığınız gibi güvensiz, güvenlik olmayan paketten aldık. Ama dizel. Yoldaki L P G kullanan motorlar biraz daha insanları üzüyor. bir üçü güzel. Az yakıyor arkadaşlar. Ancak bir üç motoru da almamamdaki, almamamdaki L P G'yi sevmiyorum ben abi. İçeride bir gaz tüp kokusu geliyor burnuma. Ben sevmiyorum öyle L P G'li araçları pek sevmiyorum. Hem motor randımanı düşük oluyor arkadaşlar. Hem de kokusundan ben rahatsız oluyorum. Şimdi benim bütün araçlar dizeldi. Linea iki bin dokuz dizeldi. i yirmi dizel. Ha i yirmi dizel değildi, benzinliydi. Onda bir düşüşe geldim arkadaşlar. Güzel bir araç denk gelmişti. Onu almıştım. Ama ondan da memnun kalmadım işte o L P G sisteminden dolayı. Araç güzeldi yani, dört dörtlüktü. Ama araçtan randıman performans alınmıyor arkadaşlar. Ee, bir beş en son admire aldım. bir beş de güzel arkadaşlar. Kullanıyorum. Şimdi ben bunu ekspere götürdüm arkadaşlar. Eksperin de hatalarını anlatacağım. Burada e, Sincan tarafındaki bir eksper. Abi götürdüm, araç her şeye bakıyor ama aracın göstergedeki mazotu full gösteriyor. Arızası varmış. Onu söylemedi arkadaşlar. Şimdi bunlar da paket paket yapıyorlar. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Paket paket yapıyorlar. Bir kaporta diyorlar. Bir iç aksam diyorlar. Bir şu diyorlar. Bir bu bu. Bir sürü paket koymuşlar. Ha, tek paket yoktur. Mesela e, beş liraya şu paket, yedi liraya bu paket, on beşe bu paket. Halbuki hepsini bir paketin içine koysalar vatandaşımıza rahat edecek. Arkadaşlar ben bunu iki aldığımda Ankara içinde bayağı kullandım. yüz yirmi yüz elli falan bastım. Ee, gitmesinde herhangi bir, e, bir sıkıntılı bir durum yok. Bastığınız zaman beşinci vitesi attığınız zaman yüz elli, yüz yirmi, yüz otuz, hani oto, otobandan yüz altmış, yüz seksen rahat rahat basa basa gidiyor. Mahalle arasında da az kullanıyoruz. Haftada bir kullanım şeyimiz oluyor. Onda videolarını atıyorum zaten. Yani bu aracı alabilirsiniz. Bir ne bileyim bir Tofaş alacağınıza, e, bir bilmediğiniz bir e, ne var? Peugeot alacağınız, Renault alacağınıza, yani böyle arızalar çok çıkacak araçları, eski model Volkswagen'lerde yanaşmayın arkadaşlar. Öyle bir araç alacağınıza bu araç aile, aile aracı.
Ailenizin e, bir numaralı taşıyıcısı yani arkada bagajı var. Bagajı bayağı geniş. Özellikle dizel alırsanız ya da simit, tip, simit tüplü alırsanız onu tekeri artık bir yere monte ediyorlar da nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ondan alabilirsiniz arkadaşlar. Onlar ben aslında bundan önce Geist alacaktım. Geist'te de gözüm vardı. Ama Geist'in bacağı, e, bagajı yetersiz kaldı bana. Ben de bunu aldım arkadaşlar. Ne yapalım? Hayırlısı olsun. Bir dört senedir de kullanıyorum. Öyle şeytan kulağına kurşun. Öyle bir sıkıntılı bir durumu rastlamadım. Yani ya yolda da bırakmadı beni. Götürdüğü yerlerde de herhangi bir şey olmadı. Ha, geleceğimiz konulardan birisi de kaportası. Arkadaşlar bu aracın kaportasını sinek çarpsa eğiliyor. O kadar ki berbat bir kaportası var arkadaşlar. Ee, ondan sonra başka diyeceğim ne var? Aracın arkadaki teyp anteni var ya arkadaşlar. O da elektrik kaçağına sebebiyet veriyor. Bunun teybinin de çoğunda kroniktir böyle. Arıza kaçakların çoğu oradan oluyor. Bunun otomatik teybi var. Ben onu deaktif ettim, yani kapattım. Off konumuna getirdim. Yani içindeki kablolarını falan söktüm. Ön taraftan teybin olduğu yerde enerji vermedim. Çünkü aküyü bitiriyor. Akü, akü e, zamandan önce bitiyor. Onları hallettim. Tekerlerim iyi durumdaydı. Tekerlere fazla dokunmadım arkadaşlar. Yani iyi şeyleri falan. Ama e, alttaki o şeyleri var ya arkadaşlar. Bu tekerin oradaki e, yani çok böyle çok randıman beklemeyin bu araçtan. Hani yolda gittiğiniz zaman bir eğim olduğu zaman hissettiriyor size. Hani e, konforu biraz daha yok. Hem sürüş olarak çok konforlu bir araç değil. Ben daha farklı araçlara da sürdüm. Ya ama idare sizi bir yerden bir yere götürüyor. Getirmesi götürmesi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizin de kafanıza takılan bir yer varsa bana eğer e, videonun sonunda belirtin. Bu araç almak isteyenler, Hyundai almak isteyenler bana sorabilir. Ankara'da ise tavsiye edebileceğimiz ustalar olabilir. Eğer sizin de aklınıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.